Merhaba Düzce Gurme Ailesi. Bugün size tezgahımızı tanıtacağız. Arnavut ciğerimiz dana etinden, ispir kuru fasulyemiz, kuzu eti, arpacık soğan, sarımsak, ilikli Rize kavurmamız var. Kurutma patlıcan dolmamız var vişneli. Acılı güvecimiz var, patlıcansız, bol etli. Tavuk kapamamız var, beşamel soslu, kaşarlı, ıspanaklı. Meydan tas kebabımız var, bonfile etinden, soğan, sarımsaklı. Hasan Paşa köftemiz var. Çıtır tavuğumuz var, Hünkar beğendimiz var. Dana inciğimiz var, ossobuco. Piliç topkapımız var, iç pilavlı yine. Kajulu, bademli. Ciğer sarmamız var. Kuzu ciğerinden. Fiyatı 300 TL olan aşçı tabağımızdan yapacağız. Piliç topkapı koyuyorum. İçerisinde iç pilav var. Rosto et koyuyorum bir parça. Küçük bir parça tavuk kapamadan koyuyorum. Kurutma dolmamızdan koyuyorum. Acılı güvecimizden koyuyoruz. Arnavut ciğerimizden bırakıyorum birazcık. Bir tane Hasan Paşa köfte. But etinden çıtır tavuk. Hünkar beğendi bırakıyorum birazcık. Biraz da sebze bırakıyorum. 10 çeşit yemek 300 TL. Herkesi Gaziantep Caddesi'nde bulunan Meydan Et Lokantamıza bekliyoruz.